Sevgili gençler merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hazreti Muhammed'in Hayatı sekizinci sınıf ikinci dönem ikinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Çoktan seçmeli sorularımız var. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ey bürünüp sarınan kalk ve uyar ayeti geldikten sonra Mekkelilere putlara tapmanın yanlış olduğunu çekinmeden açık yüreklilikle ilan etmesi onun aşağıdaki özelliklerinden hangisini yansıtır? Evet sevgili öğrenciler, çekinmeden, çekinmeden açık yüreklilikle dediği için cesaretini, güvenilirliğini, cömertliğini, adaletini, adaletini olacak arkadaşlar. Şuraya iyi koyalım. Burada çekinmeden açık yüreklilikle dediği için A seçeneği cesaretin oluyor cevabımız arkadaşlar. Hazreti Muhammed'in hiçbiriniz kendisi için arzu ettiğini kardeşi için de arzu etmedikçe gerçekten iman etmiş sayılmaz. Sözü öncelikle aşağıda verilen güzel huylardan hangisini ifade etmektedir? Edep ve haya, yani utanmak anlamında. Evet arkadaşlar, yukarıdaki cümle bunu ifade etmiyor. Vefa ve doğruluk. Evet, bu da ifade etmiyor arkadaşlar. Dostluk ve arkadaşlık dursun. D'ye bakalım. Şefkat ve merhamet, yani yukarıda bu da e, bahsedilmemiş. Dostluk ve arkadaşlık olarak C seçeneğimiz doğru olur arkadaşlar. Ey Müslümanlar! Şayet birinize haksız muamelede bulunmuşsam onu ödemeye hazırım. Kimin hakkı varsa işte şahsım işte malım gelsin alsın. Hadisinden aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz? A. Müslümanları cesaretlendirmek istemesi. Evet arkadaşlar, bu hadisten bu çıkarılamaz ama dursun. Müslümanlara örnek olması, evet. Kul hakkına verdiği önem, bu çıkarılır. Söylediğini kendi hayatında uygulaması, bu da çıkarılır. Müslümanları cesaretlendirmek istemesi çıkarılamaz arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçelim. Yukarıdaki cümlelerde Hazreti Muhammed'in daha çok hangi özelliği ön plana çıkarılmıştır? Hangi özelliği bakalım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanların onurunun kırılmasını istememiştir. Yaşadığı toplumda güçsüz, kimsesiz ve haksızlığa uğrayanların haklarını savunmuştur. Savaş esirlerine iyi davranılmasını istemiş, kadın ve kız çocuklarının aşağılanmasına da karşı çıkmıştır. Evet arkadaşlar, insanlara değer vermesi. Evet, insanlara değer veriyor ama daha çok öne çıkan diyor. Ee, güvenilir olması bu yok arkadaşlar, var ama tam net olarak değil. Hoşgörülü olması, e, hoşgörülü olması tam olarak ortaya çıkma olarak adaletli olması var. D seçeneğimiz arkadaşlar. Daha güzel, evet, adaletli olması, iyi davranılması istemiş. Haklarını savunmuştur. Bakın özellikle şuradan adaletli olmasını anlayabiliyoruz.
Beşinci sorumuza geçelim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir sözünde iman ettim de sonra da dosdoğru ol diyerek aşağıdakilerden hangisini vurgulamıştır? Salih amelin önemini, evet arkadaşlar, salih amelin önemini vurgulamamış burada. Allah'a iman etmeyi, hayır arkadaşlar, burada da onu vurgulamamış. İnanç, davranış ilişkisi, evet bu dursun. Yalancılığın kötü olduğunu, bunu da vurgulamamış arkadaşlar. A, B, D'yi eledik. İnanç, davranış ilişkisini vurgulamış arkadaşlar. İman ettiğim sonra da dosdoğru ol, kalbinin doğru olmasını vurgulamış. Yukarıda verilen ayette Peygamberimizin hangi yönünden bahsedilmektedir? Eğer kaba, katı kalpli olsaydın muhakkak ki insanlar çevreden dağılır giderlerdi. Ali İmran yüz elli dokuz. Arkadaşlar ayet artık onları affet, onlar için bağışlanma dile şeklinde devam etmektedir. Yani ayette belirtildiği gibi şu şekilde şüphesiz ki bu ayet Hazreti Peygamber'in büyüklüğünü, yüksek ahlakını ve yüreğinin katı olmadığını, aksine şefkat ve merhametle dolu olduğunu gösterir. Yani devamında artık onlar için e, bağışlanma dile dediği için e, bakalım cevabımız ne olacak? Şefkat ve merhametini gösteriyor burada. Hoşgörülü oluşunu değil arkadaşlar. Merhametini evet, verdiği sözde durduğunu, danışarak iş yaptığını hayır. Evet arkadaşlar, şefkat ve merhamet yönü olduğunu gösteriyor. Çünkü ayetin devamı artık onları affet, onlar onları affet, onlar için af dile şeklinde olduğu için merhametini göstermektedir arkadaşlar. Yedinci sorumuza geçebiliriz. Mekkelilerin Medine'ye saldıracakları haberini Peygamberimiz arkadaşlarını toplar. Alan Peygamberimiz arkadaşlarını toplar. Bu toplantıda kentlerini savunmaları konusunu arkadaşlarıyla görüşür. Toplantıda İran asıllı Selman, Selman Farisi adlı bir sahabe bir kentin savunması konusunda İran'da uygulanan bir taktiği anlatır. Bu taktiğe göre Medine'nin etrafında derin ve geniş hendekler kazılarak kent savunulacaktır. Bu taktik Hazreti Muhammed'in hoşuna gider. Bu taktiğe göre Medine'yi savunurlar ve başarılı olurlar. Hendek Savaşı'ydı değil mi arkadaşlar bu? Ee, en çok hangi yönünü gösterir bu peygamberimizin diye sorulmuş sorumuz. Hoşgörülü oluşunu değil arkadaşlar. Cesaretini bu da değil. Sabrını e, evet hayır arkadaşlar. Sabrı da değil. Danışarak iş yaptığını. Çünkü Selman Farisi'nin fikri uygulanarak savaşı uygulamıştır. Danışarak iş yaptığını doğrudur. Sizden biriniz bir iş yaptığı zaman onu mükemmel bir şekilde yapsın. Aşağıda verilenlerden hangisi yukarıda verilen hadiste hadise aykırıdır? Öğrencinin derslerini düzenli ve planlı bir şekilde çalışması, bu yukarıdaki hadise birebir uyar arkadaşlar. Fırıncının temiz bir şekilde üretim yapması, bu da uyar. Sürücülerin trafik kurallarına uyması, evet bu da uyar. Kurban ibadetini yaparken çevrenin kirletilmesi, evet arkadaşlar. Çevrenin kirletilmesi uymaz. E, mükemmel bir iş yapmış olmayız o zaman.
Hazreti Ayşe anlatıyor. Resulullah bir gün hastalandı. Yatağının içinde dönmeye başladı. Ben kendisine eğer bu hastalık içimizden birisine gelseydi çok şikayet ederdik dedim. Bunun üzerine Resulü Ekrem şöyle buyurdu. Şunu unutma ki müminler bir takım sıkıntılarla karşı karşıya gelirler. Ayağını bir diken, ayağına bir diken batan veya bedenine bir ağrı giren müminin başına gelen bu sıkıntı dolayısıyla Allah bir günahını affeder ve ahiretteki makamını bir derece yükseltir. Yukarıda verilen bu olayı Peygamberimiz bu olay hangi, Peygamberimizin hangi yönünü gösterir? Güvenilirliğini, güven, özür dilerim arkadaşlar, güvenilirliğini göstermez arkadaşlar. Danışarak iş yapmasını bunu da göstermez. Merhametini bu da göstermez arkadaşlar ama sabrını gösterir değil mi arkadaşlar? Sabrıdır cevabımız. Peygamberimiz Medine'ye hicret ettiğinde bir mescit yaptırmış ve mescidin yanında da evi olmayan fakir sahabeler için odalar yaptırmıştır. Bu insanlar için Peygamberimiz Peygamberimizin bu insanlar Peygamberimizin özel talebesiydiler. İhtiyaçlarının karşılanmasıyla eğitim ve öğretimleriyle Peygamberimiz ilgilenir. Okuma yazma bilen sahabeleri de onlara öğretmen olarak tayin ederdi. Arkadaşlar bu e, okullara suffe ya da suffa deniyor değil mi? Hatırlayın. Yukarıdaki paragrafta aşağıdaki sonuçların hangisi çıkarılamaz? Peygamberimizin eğitim ve öğretime önem verdiği çıkarılır arkadaşlar. Peygamberimizin sadece fakirlerin eğitilmesini istediği dursun arkadaşlar. İnsanlara değer verdiğini tabii ki. Peygamberimizin merhametli olduğunu evet o, bu da olur. Ama sadece fakirlerin eğitilmesini istediği yanlış olur arkadaşlar. Ee, yani B seçeneğimiz yanlıştır. Cevabımız çıkarılam- sorumuz çıkarılamaz olduğu için cevabımız B'dir. Aşağıda verilen cümleler doğruysa başlarına D, yanlışsa Y yazınız. Cümlelerimize bakalım. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem çocuklara selam vermesi, onların halini hatrını sorması, onları sevip onlar için dua etmesi yarının büyükleri olan çocuklara verdiği değeri gösterir. Evet arkadaşlar, doğru bir cümledir değil mi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuklara karşı öyle şefkatliydi ki onlara kıyamadığı için onların hatalarını görmezden gelir, yanlışlıklarını düzeltmez ve onlara dosdoğru davranış şeklini öğütlemezdi. Evet arkadaşlar, yanlış bir ifade, onları yumuşak bir dille öğütlerdi. İfademiz yanlıştır. Elindeki çakıyla otobüs koltuğunun arkasına resim yapan bir kişi kamu malına yani toplumun ortak malına zarar vermiş olur. Belediyenin şehri güzelleştirmek için diktiği gülleri götürüp kendi bahçesine diken kamu malını haksız yere kendine geçirmiş ve kullanmış olur. Ve bu kişiler bütün bir toplumun hakkına zarar vermiş olurlar. Evet arkadaşlar, doğru bir cümledir.
D yazıyoruz. Anne babamız davranışlarıyla bize karşı kötü örnek oluyorlarsa bizler de anne babamız bize kötü örnek oldukları için aynı yanlış davranışları yapmaya devam etmeliyiz. Etmemeliyiz arkadaşlar. Yanlış bir ifadedir. Geçiyoruz beşinci sorumuza. Allah insanları farklı farklı yaratırken farklı, farklılıklarını birbirlerine üstünlük veya düşmanlık sebebi olarak saysınlar diye değil, bu farklılıklarını birlikte güzel işler için kullansınlar diye yaratmıştır. Nedir arkadaşlar? Doğru bir ifadedir. Evet, bu sorumuzu da cevapladıktan sonra diğer bölümümüze geçebiliriz. Aşağıda verilenleri eşleştiriniz demiş arkadaşlar. Eşleştirelim. Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye göç etmesine verilen isim. Mekke'den Medine'ye göç etmesine verilen isim hicrettir değil mi arkadaşlar? Buraya bir yazalım. Müslüman olan ilk çocuk. Müslüman olan ilk çocuk Hazreti Ali. Bir, bir yaptık arkadaşlar şu şekilde. Hazreti Ali'dir arkadaşlar. Buraya iki yazalım. Medineli Yahudilerle yapılan sözleşme. Medineli Yahudilerle yapılan sözleşme. Evet arkadaşlar şöyle gelelim. Evet, Medine Sözleşmesi, Sözleşmesi deniyor buna. Dil sürçmesi oluyor arada, kusura bakmayın. Hazreti Hatice'nin ve Ebu Talib'in vefat ettiği sene. Evet, buna ne diyoruz arkadaşlar? Hüzün yılı diyoruz değil mi? Hüzün yılı dört. Peygamberimiz doğmadan önce Mekke'de yaşanan olay. Doğmadan önce e, Mekke'de yapılan olay arkadaşlar e, şey doğmadan önce dediği için dikkat ediyoruz. Fil olayıdır arkadaşlar. Beşinci Ebu Leheb yani e, ebabil kuşlarının ordunun üzerine gelip Kabe'yi yıkmak için geldiklerinde orduyu helak etmesidir. E, fil olayı da hatırlayalım. Rumlarla yapılan savaş. Rumlarla yapılan savaş e, altı Mute Savaşı'dır arkadaşlar. Buraya da altı yazalım. Hicret sırasında saklandıkları mağara. Hicret sırasında saklandıkları mağara e, nedir arkadaşlar? Sev mağarası. Buraya da yedi yazıyoruz. Sev mağarası. Cuma namazının farz kılındığı yer, ilk cuma namazının kılındığı yer arkadaşlar Ranuna Vadisi'dir. Buraya da sekiz yazıyoruz. Fakir ve kimsesiz Müslümanların yatılı kaldığı ve eğitim gördüğü Mescid-i Nebevi'nin bitişindeki yapı. Evet, biz yukarıda da söylemiştik değil mi arkadaşlar? Açıklama vardı. Suffe deniyor arkadaşlar buna. Peygamberimizin hicret arkadaşı. Peygamberimizin hicret arkadaşı arkadaşlar Hazreti Ebu Bekir'dir. Burası da on oldu. Evet, bu şekilde onu da çizdikten sonra bu bölümümüzü tamamladık sevgili arkadaşlar. Sizlere başarılar diliyorum. Abone olursanız sevinirim. Allah yardımcınız olsun. Hepinize başarılar tekrardan. Sağlıcakla kalın.